Herkese selam değerli Kripto Cenneti izleyenleri. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar Dogecoin'e ve BitTorrent'a bakacağız. Olası senaryolarından bahsedeceğiz. Destek, direnç varsa trend kavramlarından bahsedeceğiz. Göstergelerine bakacağız ve videoyu sonlandıracağız. Videonun içeriğine geçmeden önce arkadaşlar açıklama kısmında linkini bulabileceğiniz Discord kanalımı sizlere tanıtmak istiyorum. Bizim Discord kanalımızda çok güzel sohbet ortamı var. Aynı zamanda benimle ve diğer moderatörlerimizle birebir olarak iletişime geçebileceğiniz bir alan bu arkadaşlar. Piyasalar hakkında, indikatör hakkında, birim incelemeleri hakkında, işte formasyonlar, aklınıza ne geliyorsa hem bana hem de diğer analistlerimize soru sorabiliyorsunuz. Biz de gerek e, resimli, gerek videolu, gerek e, yazılı bir şekilde sizlere açıklama yapıyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda bizim bir V I P üyelik sistemimiz var arkadaşlar. Detaylı bilgiyi videoyu durdurup ekrandaki yazıyı oku- okuyarak elde edebilirsiniz veya direkt sizleri hiç bunlarla uğraştırmadan direkt olarak V I P analiz kısmına geçiş yapalım. Görmüş olduğunuz gibi daha dün yüzde otuz üç kar etmiş olduk atadan arkadaşlar ve e, ekranı da görmüş olduğunuz gibi yaptığımız kar oranlarının bir kısmını burada paylaşıyorum. Çok çok makul bir fiyata sizler de V I P üyelik satın alıp hem bu tarz yüksek karlı, az riskli işlemlerime hem de diğer ayrıcalıklara ve sizlere özel yapacağım eğitim setine erişim sağlayabilirsiniz arkadaşlar. O zaman haydi içeriye. Şimdi ilk birimimiz Dogecoin arkadaşlar. Elon Musk'ın dün tweet atmasıyla beraber yüzde otuz beşlik hatta yüzde kırka yakın e, yükselme kat eden bir birim. E, Tesla'nın bazı ürünlerinde ödeme yöntemi olarak Dogecoin'i, Dogecoin'i kabul edebileceğini, edeceğini değil, edebileceğini e, tweetlemişti. Ve daha sonrasında çok güzel bir yükselme geldi. Belirlediğimiz direnç noktaları da çok başarıyla çalışmış açıkçası. yüzde kırkın yani çok kuvvetli hacimin bile e, kesilmesini çizmiş olduğumuz direnç noktaları sağlamış. Bu yüzden destek direnç kavramları çok önemli arkadaşlar. Her neyse.
Peki şu anki fiyatlandırmalara göre neler olabilir? Öncelikle olumsuz senaryodan bahsedelim. on yedi sentin altında dört saatlik ve daha uzun mumlar kapatması durumunda buradaki turuncu çizginin altına kendisini atmak isteyecektir arkadaşlar ki bu da hemen hemen fazladan yüzde sekiz, yüzde yedilik zarara tekabül ediyor. O yüzden zararınız yüzde on üçten yüzde on dörtten fazla değilse buranın altında gün kapatımı veya dört saatlik kapanış yapması durumunda stop emri vermeyi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum bunları. Ama dediğim gibi on yedi sentin altında gün kapatımı veya dört saatlik mum daha uzun, dört saatlik mum veya daha uzun mumlar kapatması durumunda sıkıntı devam edecektir arkadaşlar. Bu düşüşün devamı gelebilecektir yani. Olumlu senaryo, olumlu senaryodan bahsedecek olursak on sekiz altmış iki ve on dokuz yetmiş bir civarındaki iki adet nokta ilk direnç noktaları, yani kısa vadede ilk hedef noktaları diyebiliriz arkadaşlar. Burada şöyle bir şey var. Aslında bu yeşille çizildiğine göre zaten anlıyorsunuzdur. Destek noktası olarak çalışacaktı. on sekiz altmış iki civarındaki nokta başarıyla destek olarak çalışmış arkadaşlar. Buradaki yükselişten sonra açılan kırmızı mum, mumdan sonra e, bu nokta görmüş olduğunuz gibi çok kuvvetli bir şekilde destek olarak çalışmış ama sonrasında rahat bir şekilde kırılmış olduğunu görüyoruz. O yüzden bu noktalar şu an bizler için, daha doğrusu Dogecoin tutucuları için hedef noktası. Daha sonra buradaki yükselişin de direnç aldığı nokta var yirmi bir seksen sekiz, daha sonra yirmi üç kırk dokuz ve yirmi beş sent civarları hedef olarak bahsedilebilir Dogecoin'den. Burada şöyle bir şey var. Yatırımcısını çok fazla terste bırakan bir birim Dogecoin. Gerçekten çok sıkıntılar yaratan bir birim. Bunun da sebebi buradaki mor düşüş trendi aslına bakarsanız. Hani otuz üç sentten sonra kendisini bir düşüş trendi oluşturdu. Şu an tabii ki bu kırılmış bir durumda. Bu yükselişten sonra iki adet düşüş trendi kırılmış. Yani aslında güzel bir noktada yükselme devam edebilir şu anki fiyatlandırmaya göre. Ama buradaki düşüşün, özür diliyorum, buradaki yükselişin düzeltmesi nereye kadar devam edecek? Bu sorunun cevabı çok önemli. Yani o yüzden on yedi sent çok önemli dediğim gibi arkadaşlar. Şimdi fazla uzatmadan indikatörlerine bir bakalım. Şimdi öncelikle hareketli ortalamalara göre e, ne durumdalar? O şu an burada güzel bir şey var. Hem yirmi hem elli saatlik hareketli ortalamanın e, yakınında. Yani burası çok kuvvetli bir destek alanı. Hatta, hatta şunu da şöyle yapalım.
Ya burası çok fazla kırılacak gibi gözükmüyor açıkçası. Tabii ki saat yedide açılan dört saatlik mumun e, desteği yukarı doğru olmazsa net bir şekilde kırılır. Ama e, şu anlık burası kuvvetli destek alanı diye gözükebilir arkadaşlar. Onun dışında şunları kapatıp hemen bakalım Ichimoku neler söylüyor bizlere. Gerçi onlara bakmaya gerek yok. Bu yükselişten sonra bir ya da iki gün kendisine bir e, en azından bir saatlik veya iki saatlik mumlarda bir trend oluşturmasını beklememiz gerekiyor. Çünkü o tarz hem momentum hem trend e, indikatörleri, göstergeleri bu tarz yükseliş ve düşüşlerden sonra kafayı yiyor. O yüzden Dogecoin hakkında söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Fazla uzatmadan BitTorrent'a geçiş yapalım. Bu birim de aynı Dogecoin gibi geçtiğimiz günlerde çok güzel yükselmeler gösteren bir birim. Buradaki yeşil kesik çizgiyle sembolize edilmiş düşüş trendini aşmış durumda ve şu an maalesef ki içinde olduğumuz dört saatlik mumla buradaki düşüş trendinin altına tekrardan kendisini atmış gözüküyor. Burada şöyle bir şey var. E, sıfır, zaten daha önceki BitTorrent analiz videolarımda şunu söylemiştim. sıfır nokta sıfır sıfır yirmi altının altında gün kapatımı veya dört saatlik kapanış yapması durumunda stop emri vermesi, verilmesi gerektiğini söylemiştim. Altında dört saatlik kapanışı yaptı. Hani altında dört saatlik kapanış yaptıktan sonra satın alsaydınız bile yüzde sekizlik zarardan kurtulmuş olacaktınız arkadaşlar. Yani hemen daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Direkt buradan kapandığı anda sat emri verip örnek veriyorum daha düşükten alsaydınız ki zaten burası da çok kuvvetli bir destek alanı haline gelmiş. Onu şöyle şunu dört yapalım. Burada bir Çin Seddi oluşmuş yani şu noktada. Hani stop emri verenler ciddi anlamda karlı bir e, işlem açıp kapatmış olacaktı. Her neyse şu an dediğim gibi yirmi altı kırk altı civarında bir destek noktası var. Buranın altında tekrardan söylüyorum, dört saatlik ya da günlük kapanış durumunda yükseliş, özür diliyorum, daha büyük düşüş devam edecektir arkadaşlar. Bunu lütfen göz önünde bulundurun. Her zaman söylüyorum. Ve burada şöyle bir şey de var. Şunu ben birazcık uzatayım. Uzatayım, uzatayım, uzatayım. Şayet yirmi altı kırk altının altında gün kapatırsa buradaki yeşil, ben burada hemen şunu turuncu yapayım. Bu arada buradaki turuncu kesikli çizgi bizim de karşımıza trend alanı, trend, e, özür diliyorum, direnç trendi olarak karşımıza çıkacaktır. Direnç alanı olarak karşımıza çıkacaktır. O yüzden yirmi altı kırk altı, yani şu an içinde olduğumuz durum çok ama çok önemli bir nokta arkadaşlar. Umarız ki dört saatlik e, kapanış buradaki turuncu çizginin üzerinde olur. Olumlu senaryodan bahsedecek olursak arkadaşlar, önünde üç tane kuvvetli bir direnç noktası var. Bu yüzden kuvvetli bir yükselişin gelmesi çok fazla mümkün değil. Biraz daha yataya bağlı bir e, yükseliş seyretmek daha mümkün arkadaşlar. Bunlar da bu direnç noktaları da daha önce destek olarak çalışacağını söylediğim ve aslında başarıyla çalışmış olduğunu gördüğümüz noktalar arkadaşlar. yirmi yedi seksen altı, yirmi sekiz elli dört ve yirmi dokuz elli civarındaki noktalar değerli kripto cenneti izleyenleri. O yüzden bu üç nokta önemli. Daha sonrasında otuz bir yetmiş dokuz ve otuz dört doksan bir civarında noktalar var arkadaşlar. Ve size şunu da söyleyeyim. Daha önceki BitTorrent analiz videoma bakarsanız yirmi dokuz ellinin aşılmasından sonra direkt olarak otuz beş civarlarına geleceğini söylemiştim. Belki de tek mumda bunu yapacağını söylemiştim. Tek mumda yapmadı ama iki ya da üç mumda böyle bir şey gerçekleşti arkadaşlar. Ya önceki BitTorrent analizi ya da ondan önceki BitTorrent analizi. Oraya bakarsanız zaten ne dediğimi anlayacaksınız. Dediklerimin hepsini harfi harfine çıktığını görmüş olacaksınız arkadaşlar. Bu yüzden e, bu birimin yatırımcısıysanız veya bu tarz hani gündelik olarak paylaştığım birimlerin yatırımcısıysanız lütfen kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Her neyse analizimize geri gelelim. Şimdi burada e, tabii ki birazcık varsayımsal bir çizim olacak ama şöyle bir düşüş trendi de oluşturmuş olabilir kendisine. Yani olası bir yükselişte buradaki turuncu çizginin de aşınması gerekecek arkadaşlar. Mavi çizgiyle çizmiş olduğum gibi bir tık daha aşağı çekersek daha düzgün olacak. Evet. Burada da görmüş olduğunuz gibi değerli kripto cenneti izleyenleri bir düşüş trendi var. Fakat üçüncü teyidinden sonra trend haline gelecektir. Şöyle grafiği sıfırlayalım. Orta ve daha uzun hedeflerinden bahsedecek olursak otuz beşten sonra artık otuz sekiz altmış sekiz, kırk dört on yedi ve kırk beş elli yedi civarında direnç noktaları mevcut. Tabii ki şöyle kırk iki civarında bir direnç oluşturmuş kendisine hem bu noktada hem de bu noktada arkadaşlar. E, BitTorrent hakkında da söyleyeceklerimiz bu kadar. Hemen şöyle hareketli ortalamalarına bakalım. Maalesef bütün hareketli ortalamaların saatlik olarak dört saatlik olarak altına kırmış gözüküyor. Günlük olarak peki ne durumda? E, maalesef aynı şekilde gündelik e, günlük hareketli ortalamalarında altına kırmış durumda arkadaşlar. Dediğim gibi çok kuvvetli yükseliş ve çok kuvvetli düşüş yaşadığı için şu an herhangi bir şekilde indikatör incelemesi yapmayacağım. Hem momentum hem de trend indikatörü incelemesi yapmayacağım arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Videonun içeriğini beğendiyseniz, anlatım tarzımı, grafikleri, çizimlerimi beğenirseniz lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve bütün videolardan herkesten önce size haberdar olmak için ups video düşürdüm. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.